Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, pamuk gibi bir poğaça tarifim var. Peynirli poğaça yapacağız. Her zaman yaptığım güzel bir tarif, sizinle de paylaşmak istedim. Yoğurma kabına 1,5 su bardağı su. Ben peynir altı suyu kullandım. Elimde peynir altı suyu vardı. Ondan kullandım. Ama normal suyla da yapıyorum. Siz normal su ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı da süt ekliyoruz. 3 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip bir paket kuru maya, instant maya ekliyoruz. Bir tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırıp akını içine ekliyoruz. Şöyle hafif bir karıştırdıktan sonra ununu azar azar ilave ediyoruz. Ben toplamda 8 su bardağına yakın un kullandım. Siz de 6 bardaktan sonrasını azar azar koyarak şöyle güzel hafif ele yapışan bir hamur yoğuruyoruz. Bu tarif benim sürekli sipariş aldığım bir tarif ve herkes tarafından çok beğenilen bir tarif. Ve kanalımda yapmadığımı, paylaşmadığımı fark ettim. Hem sizinle de paylaşmak istedim hem de kanalımda bu tarifte olsun istedim. Evet, unun tamamını ekleyip şöyle güzelce bir 5-10 dakika mayalı hamurları biliyorsunuz yoğurdukça daha da güzelleşir, daha kaliteli bir hale gelir. İşlenmesi de daha kolay olur. Evet, bir 5-10 dakika güzelce yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi toparlandı. Ve şöyle elinizde bir kontrol edin.
Evet, şimdi üzerini kapatıp mayalanıncaya kadar şöyle bir 2-3 katına çıkıncaya kadar mayalandırıyoruz. Eğer aceleniz varsa bu işlemi fırını 50 derecede 3-4 dakika ısıtıp fırına koyup da mayalandırabilirsiniz. Tabii fırını kapattıktan sonra. Evet, benim de hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi havasını alıp şöyle biraz da yoğurup içindeki mayanın çıkmasını sağlıyoruz. Bu işlem piştikten sonra poğaçalarımızda maya kokusunun olmamasını sağlıyor. Şimdi tezgaha alıp elimi de hafif yağlayarak bir güzel yoğuracağım. Daha sonra da bezelere böleceğim. Burada istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ortalama 20 taneye yakın, yani böyle büyük 20 tane poğaça çıkıyor. Siz ama tabii ki büyük ya da küçük isteğinize göre bezelere bölebilirsiniz. Hamur biraz ele yapışan bir hamur. O yüzden elinizi sıvı yağla yağlarsanız daha rahat çalışırsınız. Evet, bezelerimi de bu şekilde yuvarlıyorum ki şekil vermesi daha kolay olsun. Ben tezgahın üzerinde şekil vermiyorum. Elimde yapıyorum o işlemi. Daha kolay geliyor bana. Daha rahat oluyor. Yani yerde şekil ver, sonra onu kaldır, tepsiye koy. Bana zor geldiği için hemen elimde şekil veriyorum. Evet, iç harç olarak da 3 çeşit peynir karıştırdım ben ama siz istediğiniz şekilde lorla ya da beyaz peynirle yapabilirsiniz. Evet, gene elimizi hafifçe yağlıyoruz ki hamurlar elimize yapışmasın. Şu şekilde elimle bastırıyorum. Kenarları çok inceltmiyorum. Çünkü o poğaçanın o güzel piştikten sonraki güzel görüntüsünü verebilmek için kenarları bastırmıyoruz ve kapatırken de gördüğünüz gibi şöyle bir mesafe bırakıp bastırıyoruz. Evet, bu şekilde tepsiye diziyoruz. Bir de şöyle yakın çekim göstereyim. Hemen elimin içinde bu şekilde yapıp daha sonra iç harcını koyuyorum. Birazcık çekiştiriyorum ve kapatıyorum. Şöyle uç tarafına bastırmadan biraz boşluk bıraktıktan sonra şöyle güzelce bastırıyorum ki açılmasın.
Evet, tüm bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini örtüp tepsi mayasının gelmesini bekliyoruz. Bu da yaklaşık 20-25 dakika sürüyor hava sıcaksa. Tepsi mayası gelen poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Yumurtanın da içine bir miktar süt ve sıvı yağ ekliyorum. Krema da ekleyebilirsiniz sütün yerine ya da pekmez koyabilirsiniz. Bu şekilde güzelce hepsinin üzerine süreceğiz. Bu arada fırını da fanlı olarak 160 derecede ısınmaya bırakıyoruz. Yani benim fırınımda o şekilde pişiyor ama siz kendi fırınınızın özelliğine göre kızartma derecesini kendiniz ayarlarsınız. Farklı farklı şekillerde de yapabilirsiniz bu poğaçayı. İçi harcını da farklı kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli ya da herhangi bir farklı iç de kullanabilirsiniz. Hamur çok güzel bir hamur. Yumuşacık oluyor piştikten sonra. Mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, bütün poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra ben çörek otu serpiştirdim ama siz susam ya da boş olarak da hiçbir şey serpmeden de pişirebilirsiniz. Evet, iki tepsi çıktı benim hamurumdan. Rahat rahat pişsinler diye, şekilleri bozulmasın diye ben iki tepsiye paylaştırdım. Evet, üzerine çörek otunu da serpiştirdikten sonra dediğim gibi önceden ısıtılmış 160 derece fanlı fırında şöyle güzel nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim de size. Evet, şu anda çok sıcak. Yani bu şekilde bastırmak biraz riskli ama gene de ben size göstermek istedim. Gerçekten çok sıcak şu anda. Hatta iç harcı yapışıyor, gördüğünüz gibi peyniri de yapıştı. Ama gene de görmenizi istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldik. İnşallah bu tarifimi de yapar ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız anında paylaştığım tariflerden haberdar olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi paylaşmayı, kaydetmeyi de ihmal etmeyin. Bu şekilde daha çok insanın da tariflerimden haberdar olmasını sağlarız. İnşallah daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.